Merhaba arkadaşlar. Bu Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yoğurdu yapacağız arkadaşlar. Şimdi taze taze süt geldi. Hemen inek sütümüz bu arada. Manda sütü, keçi sütü hiçbir şey karışık değil. Sadece inek sütüyle yapıyorum ben. Harika bir yoğurdumuz oluyor. Doğal ev yoğurdu yapacağız arkadaşlar. Ben 2,5 kilo süt alıyorum. Bu tencere bana tam geliyor. Sık sık alıp taze taze yiyoruz. Kaymağı da güzel oluyor. Şimdi altını yaktım ben hemen. Sütümüzün şöyle bir bakalım. Mis gibi maşallah. Kaynamaya başlayınca arkadaşlar savuracağız. Bir kıvama getireceğiz. Biraz ılıdığı zaman mayalayacağız. Aşama aşama birlikte yapacağız arkadaşlar. Ufak ufak başladı fokurdamaya. Şöyle bu şekilde savuracağız arkadaşlar sütü. İçindeki buhar, su buhar olarak çıkıyor. Çok güzel yoğurdumuz oluyor. Sulanmayan harika bir yoğurdumuz oluyor. Böyle şöyle bir 5 dakika karıştırıp havalandırıyoruz. Bu şekilde yaparsanız dediğim gibi suyu buhar olup çıkar. Böyle taş gibi güzel yoğurtlarınız olur. Bir de arkadaşlar süt yoğurt yaparken ev yoğurdu püf noktalardan birisi, sütünüz erken geliyorsa hemen yapın, hiç dolaba koymayın. Bizim sütümüz 9 gibi filan oluyor genelde, geliyor veya gidip alıyoruz. Ben hemen koyarım böyle ocağa. Çok güzel yoğurdumuz olur. Özellikle birden sonra, öğleden sonra kalan sütten kesinlikle yoğurt yapmayın. Yani köy için demiyorum, köyler için filan, kendi hani sağıp yapanlar için, ama İstanbul'da biraz zor oluyor öylesi yoğurtlar. Şu şekilde savuracaksınız arkadaşlar. Bir 5 dakika savuracağız böyle. Sonra bir 10 dakika kısık ateşte, şu an kaynamaya başladı. 10 dakika kısık ateşte kaynatacağız. Sonra kapatacağız altını. Arkadaşlar sütümüz iyice kaynamaya başladı. Şöyle bakın iyice fokurdamaya başladı. Hemen savurmaya başlıyoruz. Yani sütümüzü havalandırıyoruz daha doğrusu. Bu işlemi böyle bir 5 dakika yapacağız arkadaşlar.
Bu şekilde ben devam edeceğim. Arkadaşlar benim sütüm tamamlandı. Bu şekilde istiyorum ben. Genelde böyle yapıyorum. 10 dakikada kısık ateşte güzelce kaynadı. Ara ara böyle karıştırdım ben. Üstü kaymaklaşmasın önleyeyim diye. Çünkü kaymak tereyağı tamamen üzerine çıkıyor yağı. Mayaladığımız zaman ben istiyorum ki böyle hani sütüne karışsın lezzeti. Mayaladığımız zaman zaten o kendiliğinden bir kaymak oluşuyor. Bu şekilde kaynarken oluşmasın diye ve arada karıştırdım ben. Şimdi bir borcam alacağım ben. 42 dereceye kadar, hemen altını kapatayım bunun, tenceremizin. 42 derece kadar soğuyacak. 42 derece olduğu zaman hemen yoğurdumuzu güzelce mayalayacağız sütümüzü yoğurtla birlikte. Bir 5 saat kadar kalacak. Sonra arkadaşlar hiç elimizi sürmeden buzdolabına koyacağız. Ağzı açık bir şekilde tenceremizi sabaha kadar o şekilde kalacak. İyice soğuduktan sonra kapağını kapatabilirsiniz buzdolabında. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bizim sütümüz soğumuş. Ben şöyle küçük parmağımla baktım. Hafif böyle biraz ısıracak hafiften. Çok değil ama o zaman tam kıvama gelmiş oluyor. Ama ben dereceyle bakıyorum. 42 derecede tam oluyor. Şöyle bir derecem var benim. Çok da güzel oluyor, işime yarıyor. Mutfak derecesi. Şimdi ben şöyle 2 kaşık yoğurt koydum. 2 kaşık süt aldım arkadaşlar şu ortasından. Şöyle hemen onları birlikte karıştırdım. Şöyle güzelce içine koyuyoruz. Arkadaşlar 2,5 kilo sütüm vardı. Şöyle biraz daha koyacağım. Tamamdır. Şöyle dağıtmadan şöyle tamamdır. Çevirdik. Şimdi güzelce üzerine bir ince böyle tülbent olabilir. Veya süzgeç, demir süzgeciniz varsa şöyle tel süzgeç koyarsınız. Üzerine bir tane havlu atın. Çok güzel oluyor. Ben şimdi bir tane tülbent koyacağım üzerine.
Onun üzerine havlu örteceğim arkadaşlar. Bir 5 saat tam geliyor bende. 5 saatte bakacağız, sonra buzdolabına alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yoğurdumuzu çıkardım buzdolabından şimdi. Çok güzel olmuş, mis gibi. 5 saatin sonunda mayaladıktan sonra 5 saat kaldı. Sonra buzdolabına koydum akşam ve şimdi sabah inşallah kahvaltıda yiyeceğiz. Şöyle sizin yanınızda açtım. Harika bir yoğurt. Böyle taş gibi maşallah. Harika bir yoğurt oldu arkadaşlar. Size hemen şöyle kaşıkla alıp göstermek istiyorum. Bismillah. Hem kaymağına bakar mısınız? Harika bir kaymak da olmuş. Hop. Bakın kaymağına. Harika bir kaymak da olmuş. Taş gibi de bir yoğurt. Böyle güzel bir yoğurdumuz olur arkadaşlar. Benim tarif ettiğim şekilde yaparsanız, birlikte yaptık, gördünüz. Aynı o şekilde ben her kiloya bir yemek kaşığı yoğurt koyuyorum maya olarak. Bir kaşık daha doğrusu. Yoğurt koyuyorum ve harika oluyor. Bugün tarifimiz bitti. Marifetli Ellerim. Bugünkü tarifimizde de inek sütünden ev yoğurdu yaptı arkadaşlar. Harika bir lezzet. Sürekli yaptığım bir yoğurt. Bu şekilde yaparsanız sizin yoğurdunuz da çok lezzetli olur. Kaymağınız da çok güzel olur. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar ki bu tarifleri görsünler. Abone olan arkadaşlarıma zaten teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı hep okuyorum. Sürekli değişik değişik yorumlar geliyor ve çok mutlu oluyorum ben bunlara. Çünkü o şekilde devam ediyorum ben de. Çizgimizi o şekilde çekiyorum. Yemek tarif konusunda arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere inşallah. Abone tuşuna lütfen basınız. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Belirtiniz beğenip beğenmediğinizi. Beğeni butonuna da basarsınız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.